Şimdi her iki video e, sorumuzun da çözümünü aynı videoya koymaya yetiştirmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar olacak. Şimdi şurada log iki tabanında beş artı k çarpı log dört tabanında yirmi beş eşittir sıfırmış. Şimdi önce şurayla birazcık oynayalım. Ne yapacağız biz burada? Şu dört ile yirmi beşi bir tanesini ikinin karesi, diğerini de beşin karesi olarak düşüneceğiz. Ve ondan sonra ne yapacağız bunları? Şu katsayıya göndereceğiz değil mi? E katsayıya gönderince biri payda, öteki payda da olacak ve bunlar birbirini sadeleştirecek. Bizim elimizde sadece şu kalacak. En baştaki şunu bir yazalım. Logaritma iki tabanında beş artı şu e, üzeri ikiler birbirini sadeleştirince elimizde sadece k çarpı logaritma iki tabanında beş eşittir sıfır sonucu kalıyor. Şimdi e, burada k'yı da beşin üstüne taşıyalım değil mi? K'yı beşin üstüne taşıyalım. Burada hiç kalmasın. E, yaptığımız işlemin ne olduğu anlaşılmış olsun. Burası beş üzeri k. E şimdi bu bir toplama işlemi e, şeklinde görünüyor değil mi? Ve tabanlarımız aynı. Aslında o zaman bu bir çarpma işlemidir değil mi? Logaritma iki tabanında beş çarpı beş üzeri k eşittir sıfırmış. E ben bunu üslü ifade olarak düşüneyim. Ne olacak? iki üzeri sıfır eşittir beş çarpı beş üzeri k olacak değil mi? iki üzeri sıfır neye eşittir? bire eşittir değil mi? Ben beş ile beş üzeri neyi çarparsam sonucum benim bir olur. Şurası beş üzeri bir. beş üzeri bir ile ben neyi toplayacağım ki sonucum benim burada bire gelsin? K'mızın ne olması lazım? Eksi bir olması lazım değil mi? Şunlar birbirini götürsün, sıfır olsun. Daha doğrusu burası bir bölü beş olur ve sadeleşirse cevabımız ne gelecektir? Ee, bir gelecektir. Öyleyse bizim k değerimizin eksi bir olması gerekir. Cevabımız Bursa yani. Bu ilk sorumuzun çözümüydü. Diğer sorumuza gelecek olursak. Diğer sorumuzda ne diyor bize? Bakalım şöyle bir kırk üç olmuş süremiz. Tamam, devam ediyoruz. Logaritma üç tabanında iki eşittir logaritma seksen bir tabanında x. Şimdi ben bunu şöyle yazayım mı? Loga, e, logaritmaya hiç bulaşmadan bunu üslü ifade olarak ifade edeceğim ve dönüşümü yazacağım. üç üzeri logaritma seksen bir üz, e, tabanında x eşittir iki şeklinde yazmak istiyorum. E şimdi normalde işlemimiz neydi bizim? Şurası bizim üslü ifademizdi. Bu üslü ifadenin tabanıydı. Bu da sonuçtu değil mi? Ben o kurala riayet ederek yazıyorum şu anda. Şöyle bir şey oluyor. üç üzeri logaritma seksen bir tabanında x eşittir iki şeklinde yazıyorum. Ondan sonra akla geleceği üzere şu x de üç yer değiştirebiliyordu değil mi? X üzeri logaritma seksen bir tabanında üç eşittir iki olacak. seksen bir neydi? üç üzeri dörttü değil mi? Şurası üç üzeri dört. dördümüz buraya ne gelecek? bir bölü dört olarak gelecek. Görüntü şöyle oluştu bak. X üzeri bir bölü dört logaritma üç tabanında üç eşittir neymiş? ikiymiş. üç tabanında üç nedir? birdir. X üzeri bir bölü dört eşittir iki ise x'in ne olması gerekir? Şeklinde düşünelim.
Yani x'imizin ikinin dördüncü kuvveti olması gerekir ki şu dörtler sadeleşsin. Bizim elimizde iki kalmış olsun. iki üzeri bir kalmış olsun. E öyleyse x eşittir on altı olmalıdır iki üzeri dörtten. Benden istenen ne? Logaritma o x tabanında sekiz demek. Logaritma on altı tabanında sekiz demek değil mi? E on altı nedir? iki üzeri dörttür. sekiz nedir? iki üzeri üçtür. O zaman bizim logaritmik işlemimiz ne olacak? üç bölü dört logaritma iki tabanında iki olacak. Şunları da birbirini götürünce elimizde üç bölü dört yani Adana kalacak diyebiliriz.